Biliyor musunuz, insanlık tarihinde öyle anlar vardır ki tek bir an gelir ve her şeyi değiştirir. İşte bu tam da o anlardan birinin hikayesi. Ateşin kendisi kadar eski, hatta ondan bile daha temel bir gücü. Atomun o küçücük kalbini parçalayarak serbest bıraktığımız o anın ve sonrasında hep beraber bu ateşin gölgesinde yaşamayı nasıl öğrendiğimizin, daha doğrusu öğrenmek zorunda kaldığımızın hikayesi.
Bu sözler ilk atom testine tanıklık eden fizikçi Isidor Rabi'ye ait. Gözünüzde bir canlandırın. Tarih Temmuz bin dokuz yüz kırk beş. Yer New Mexico çölünün kavurucu sıcağı. Bir grup bilim insanı kendi elleriyle yarattıkları bir canavarla, belki de bir tanrıyla yüzleşmek üzere. Trinity testi adı bu. Sadece bir patlama değildi. Asla değildi. O an insanlığın belki de asla tam anlamıyla kontrol edemeyeceği bir gücü serbest bıraktığı, geri dönüşü olmayan o andı. Çöldeki o kör edici parlama aslında yepyeni ve evet oldukça korkutucu bir çağın ilk günaydınıydı.
Peki bu ateşi tutuşturan ilk kıvılcım neydi? Nasıl oldu da insanlık kendini böyle bir yolda buldu? Her şey aslında iki güçlü duygunun birleşimiyle başladı. Bir yanda saf bilimsel merak, diğer yanda ise iliklere işleyen ölümcül bir korku. İşte bu atom çağını başlatan o amansız yarışın ta kendisi.
Şimdi her şeyin merkezinde basit ama evreni yerinden oynatacak güçte bir fikir var. Nükleer fisyon. Hani Einstein'ın o meşhur denklemi vardır ya, E eşittir mc kare. İşte bu, o teorinin gerçeğe dönüşmüş hali. Yani diyor ki, bir atomun çekirdeğini, o minicik kalbini parçalarsanız ortaya çıkan küçücük kütle kaybı akıl almaz bir enerjiye dönüşür. Ama asıl olay, işin sırrı zincirleme reaksiyon. Düşünün, parçalanan bir atomdan çıkan nötronlar bilardo topları gibi etraftaki diğer atomlara çarpıyor ve onları da parçalıyor. bir oluyor iki, iki oluyor dört, dört oluyor sekiz ve bu böyle devam ediyor. Saniyeden çok daha kısa bir sürede durdurulamaz bir enerji tsunamisi ortaya çıkıyor. İşte bombanın gücü buradan geliyor. Teoriyi anladık. Peki bu teoriyi bir silaha dönüştürme fikrini ne tetikledi? İşte bu mektup. Bizzat Albert Einstein ve Leo Szilard tarafından kaleme alınan bu mektup, Başkan Roosevelt'i uyarıyordu. Diyorlardı ki Nazi Almanyası bu yeni tipte son derece güçlü bombaları bizden önce geliştirebilir. Bu ihtimal Washington'da tam bir şok dalgası yarattı. O an anlaşıldı ki bu artık sadece bir fizik deneyi değildi. Bu sonu belirsiz bir silahlanma yarışıydı. Ve bu yarışta ikinci gelmek diye bir seçenek yoktu.
Amerika'nın cevabı ise tarihin gördüğü en cüretkar bilimsel girişim oldu: Manhattan Projesi. Ama bu proje kelimesi sizi yanıltmasın, bu adeta gizli bir imparatorluktu. Bütçesi iki milyar dolar ki bu o dönem için tarihin en büyük kumarı demekti. Haritada bile olmayan, tamamen gizli şehirler kuruldu Los Alamos'ta, Oak Ridge'de. Ve bu şehirlerde yüz yirmi beş binden fazla insan çoğu neyin üzerinde çalıştığını bile tam olarak bilmeden tek bir amaç için ter döktü: düşmandan önce o bombayı yapmak.
Ve evet, yarışı kazandılar. Ama bu zafer beraberinde tarihin en ağır ahlaki yükünü getirdi. İnsanlık kendi elleriyle yarattığı bu tanrısal gücü kullanıp kullanmama kararıyla baş başa kalmıştı.
Silah artık bir hayal değil, somut bir gerçekti ve şimdi dünyanın en zor sorusunun cevaplanması gerekiyordu. Bu bomba kullanılmalı mıydı? Bakın, bu sadece askeri bir soru değildi. Bu ahlaki, siyasi ve insani bir çıkmazdı. Başkan Truman ve ekibi bir yandan savaşı bitirmenin, diğer yandan da geleceğe geri dönülmez bir şekilde şekillendirmenin o ezici yükünü omuzlarında taşıyorlardı.
Ve o karar anı geldiğinde iki farklı dünya görüşü adeta çarpıştı. Bir tarafta savaşı en hızlı şekilde bitirip daha fazla Amerikan askerinin canını kurtarmak isteyen askeri mantık vardı. Diyorlardı ki doğrudan askeri kullanım en pratik çözüm. Ama diğer tarafta, diğer tarafta bu silahı yaratan bilim insanlarının vicdanı vardı. Oppenheimer gibi isimler Pandora'nın kutusunu açtıklarının farkındaydı. Onlar gelecekteki savaşları imkansız kılacak adımlar atmalıyız diye yalvarıyorlardı çünkü bu gücün nelere ulaşabileceğini herkesten iyi onlar biliyordu.
Sonuç olarak karar verildi. Ve bu kararın sonuçları bu rakamların soğuk ve acımasız gerçekliğinde yatıyor. Sadece iki bomba, iki şehir ve anında ya da takip eden aylarda hayatını kaybeden yüz binlerce insan. Dünya o sabah uyandığında artık bambaşka bir yerdi.
Peki bu silah nasıl bu kadar mutlak bir yıkıma yol açtı? Gücü aslında üç ölümcül dalga halinde geliyor. Patlamanın yarısı binaları kağıt gibi ezip geçen devasa bir şok dalgası. Sonra enerjinin üçte birinden fazlası termal radyasyon, yani gökyüzünden inen bir güneş gibi her şeyi anında tutuşturan, yakan kavuran bir ısı. Ve son olarak en sinsi olanı, sessiz ve görünmez katil, nesiller boyu etkisini sürdüren zehirli nükleer radyasyon.
Savaş bitti ama yerine barış gelmedi. Tam tersine bütün dünya nefesini tutmuş, yepyeni bir korku çağına girmişti. Artık atom bombası diye bir gerçek vardı ve bu gerçek uluslararası ilişkilerin, siyasetin bütün kurallarını baştan yazdı. Gezegenimiz tehlikeli bir nükleer kilitlenmenin eşiğindeydi.
Bu zaman çizelgesi o deliliğin ne kadar hızlı tırmandığını gözler önüne seriyor, değil mi? bin dokuz yüz kırk dokuzda Sovyetler Birliği kendi bombasını test edince A B D'nin nükleer tekeli sona erdi. Sonra ne oldu? Yarış daha da kızıştı. Amerika, Hiroşima bombasından yüzlerce kat daha güçlü olan hidrojen bombasını geliştirdi. Tabii ki Sovyetler de hemen ertesi yıl kendi H bombasını yaptı. Ve bu tırmanış bizi nereye getirdi? bin dokuz yüz altmış ikideki Küba füze krizine. O on üç gün boyunca dünya nükleer bir savaşın, yani kelimenin tam anlamıyla felaketin eşiğinden döndü.
İşte o krizin en gergin anlarından biri. Amerikan kuvvetleri DEFCON ikiye geçiriliyor. Peki bu ne demek?
Bu, fiili nükleer savaştan sadece bir önceki alarm seviyesi demek. Yani füzeler fırlatılmaya hazır, parmaklar düğmelerde. Milyonlarca insanın kaderi o anlarda birkaç liderin alacağı kararlara bağlıydı. Dünya kelimenin tam anlamıyla nefesini tutmuştu.
Fakat devletler bu tehlikeli oyunu oynarken halk sessiz kalmadı. Liderler silah stoklarken sıradan vatandaşlar barış için sokaklara döküldü. Bakın şu rakama, bir milyon. Tam bir milyon insan bin dokuz yüz seksen ikide sırf nükleer silahsızlanma için New York'ta yürüdü. Bu, korkunun eyleme dönüştüğü, insanların kendi geleceklerine sahip çıktığı andı.
Ve bu sadece tek bir gösteri değildi, adeta dünya çapında bir vicdan hareketiydi. İngiltere'de yüz binlerce insan yürüdü. Doktor Ursula Franklin'in yaptığı bebek dişi araştırması gibi çalışmalar, nükleer testlerin çocuklarımızı radyoaktif maddelerle zehirlediğini bilimsel olarak kanıtladı. Tehlike artık soyut bir kavram değil, çocuklarımızın kemiklerine işleyen bir gerçekti. Barış için kadın grevi gibi gruplar, kamuoyunu inanılmaz derecede etkili bir şekilde harekete geçirdi. İnsanlar okullardaki o meşhur çök ve kapan tatbikatlarını reddetmekten tutun da füze tesislerine girmeye kadar varan sivil itaatsizlik eylemleriyle bu çılgınlığa dur demeye çalışıyordu.
Evet, Soğuk Savaş bitti, Berlin Duvarı yıkıldı ama o dönemin mirası hala bizimle. Peki bugün bu bombanın gölgesinde yaşamak ne anlama geliyor? Bizim nükleer mirasımız ne?
İşte Soğuk Savaş'ın en büyük paradoksu burada yatıyor. Nükleer caydırıcılık. Mantığı inanılmaz derecede basit ve bir o kadar da korkutucu. Eğer bana nükleer silahla saldırırsan ben de sana misliyle karşılık veririm ve sonuçta ikimiz de yok oluruz. Buna karşılıklı garantili yıkım diyorlar. İngilizce kısaltması MAD, yani deli demek. Evet, bu deliliğe dayalı bir barış stratejisi. Ama tuhaftır ki bugüne kadar gezegeni topyekün bir nükleer savaştan koruyan da işte bu delilik oldu.
Ve bu çağdaki kırılganlığımızın belki de en güçlü sembolü Kıyamet Günü saati. bin dokuz yüz kırk yedide bilim insanları tarafından yaratılan bu sembolik saat, insanlığın küresel bir felakete ne kadar yakın olduğunu gösteriyor. Gece yarısı son demek. Ve maalesef bu saat bugün tarihinin hiçbir döneminde olmadığı kadar gece yarısına yakın. Bu da bize dengenin ne kadar hassas olduğunu sürekli hatırlatıyor.
Bu grafik, nükleer manzaradaki değişimi çok net bir şekilde özetliyor aslında. Bakın, Soğuk Savaş'ın en sıcak döneminde Amerika ve Sovyetlerin elindeki silah sayısı bugünkünün kat kat üzerindeydi. Şimdi toplamda daha az nükleer başlık var. Bu ilk bakışta iyi bir haber gibi görünüyor ama kötü haber şu ki tehdit artık sadece iki kutuplu değil. Nükleer silahlar daha fazla ülkenin eline geçti. Bu da riskin daha öngörülemez ve daha yaygın hale geldiği anlamına geliyor.
Ve sonunda geldik en can alıcı soruya. Aradan geçen onca yıldan sonra serbest bıraktığımız bu ateşe gerçekten hakim olabildik mi? İnsanlığın en büyük icadı aynı zamanda en büyük tehdidi olmaya devam ediyor. Peki biz bu ateşle oynamayı gerçekten öğrendik mi yoksa şimdiye kadar sadece şanslı mıydık? Bu sorunun cevabı henüz belli değil. O cevabı gelecekte atacağımız adımlar belirleyecek.